Merhaba, ben operatör doktor Evren Fehmi Atay. Haftalık videolarımın ikincisinde yine beraberiz. Evet, dış sesi bugün ne konuşuyoruz?
Hocam bugün PRP konuşuyoruz.
PRP, Platelet Rich Plazma'nın baş harfleri.
Türkçesi nedir hocam?
Kanın sıvı kısmının içinde rich, sonuçta zengin demek. Platelet ise işte trombosit dediğimiz kanın bir yerimiz kanadığında, yaralandığında kanın içerisinde tamirci hücreler var. Bunlar böyle kol kola girerek gider oraya tıkaç oluştururlar. Yani orayı bir nevi kapatırlar, kanamayı durdururlar. Daha sonra da onları aktive edici faktörler ile birlikte o kapattığı dokunun şeklini alırlar ve orayı yamarlar. İşte bu mantıkla o tamirci hücrelerin yoğun olduğu, zengin olduğu sıvı, kanın sıvı kısmını platelet rich plasma diyoruz. Yani o tamirci hücre trombositten zengin sıvı diyelim tam olarak Türkçesi.
Peki bu bir tedavide mi kullanılıyor?
Evet, zaten vücudun kendi kendini tedavi etme sürecinin önemli yapı taşlarından bir tanesi bu. Sonuçta vücudun böyle bir kabiliyeti var, böyle bir elinde tamirci dokusu var. Bunu bilim insanları demişler ki ya bunu vücut kendi kendine tamir için kullanıyor ise bunları alayım ben, kendisinin gidip tamir etmesini beklemeyeyim. Ben onları alayım, bizzat tamir olması gereken yere kendim koyayım ve böylelikle o süreci, tamir sürecini hızlandırayım, daha hedefe odaklı bir tamir haline getireyim demiş. Ve buradan yola çıkarak bunu toplamayı bulmuş. Demiş ki ya bu orta yoğunlukta bir sıvı, işte bunu ben kanı döndürürsem hızlı bir şekilde o merkez kaç kuvvetiyle ne olur? En yoğun kısmı tüpün dibine gider. En az yoğun kısmı tüpün en uç kısmında kalır. Ortada ise orta ağırlıkta olan işte trombositler birikir. İşte biz oradan da o trombositleri alırız. İşte etkilenen neresiyse tamir etsin diye oraya veririz. Böyle yola çıkarak
Bir ilaç mıdır? İlaç şeklinde mi veriliyor yoksa başka bir türlü mü?
sonuçta her ilacın bir sonuçta kökeni var. Ya bitki ya bir mineral ya bir dokudan hazırlanmış şeylerdir. Bu öyle ilacın o diğer hazırlanma proseslerini, o süreçleri yaşamada anında hastanın kendisinden kan alıp içindeki o trombositli sıvı kısmı ayıklayıp etkilenmiş dokuya vermek. En çok işte nerede? Dizde kullanıyoruz veya işte etkilenmiş kalçada kullanabiliriz. İşte hangi doku tamire ihtiyacı var ise oraya enjektör yardımıyla veriyoruz. Hatta şimdi bununla ilgili işte cilt altı doku Kırışıkları önlemek için cilt altına estetik cerrahı arkadaşlar da uyguluyorlar. Orayı işte kırışıklığa sebep olan dokuyu dolduruyor. Orayı tamir ederek kırışıkları önlediğini iddia ediyorlar. Tabii benim branşım olmadığı için o konuyu bilmiyorum. Ben biraz daha ortopedik kas iskelet sisteminde, kemiklerde, eklemlerdeki problemleri gidermek amaçlı kullanıyorum.
Hocam PRP hangi bölgede uygulanıyor? Yani tüm vücutta için geçerli mi bu tedavi?
Şimdi aslında tamir süreci tüm vücut için geçerli tabii ama her yerde beklenilen etkiyi oluşturmuyor. Bazı bölgelerde hatta şimdi mantıken her yere uygulama hevesinde olduk. Çünkü çok mantıklı bir şey. Yani süreç teorik olarak itiraz edebilecek bir şey yok. Tamir ettiriyoruz. Vücudun da kendi kendine tamiri biraz provoke ediyoruz, böyle fışfışlıyoruz. Ama her yerde aynı sonucu alamadık. Yani işte bunu omuzda denedik, dirsekte denedik, dizde denedik, ayak bileğinde denedik. Benim kendi kişisel kullanımı biraz daha diz problemlerinde, kalçada ameliyattan önce ameliyatın sürecini uzatmak veya belki bir ihtimal ameliyattan kurtarmak amacıyla kalçadaki bir takım problemlerde, ayak bileğindeki kıkırdak hasarlarında gibi yerlerde kullanmanın tendonlardaki kullanımdan daha fazla etki ettiğini, hasta şikayetinin düzeltmede daha etkin olduğunu gördüğüm için biraz daha ona yöneldim. Ama bunun işte tenisçi dirseğinde, omuzdaki bir takım omuz kaslarını yırtığıyla giden hastalıklarda da kullanan meslektaşlarımız var ama benim klinik tecrübem oradaki kullanımında hasta şikayetinin bazen daha arttığı ifadesiyle gelmesi dolayısıyla biraz da kullanımımız boşlukların, yani eklem boşluğunda kısıtlandırdık biz de ki bunun da en çok kullandığımız yer diz haline geldi.
Peki o zaman bu ameliyata alternatif bir yöntem mi?
Ameliyata alternatif diyemem çünkü ameliyatın endikasyonları çok daha net sınırlı. Tamamen kova sapı yırtılmış bir menisküsü sadece PRP ile tedavi edemezsiniz. Ben bunu biraz şöyle diyorum veya artık evre 4 olmuş bir diz kireçlenmeyi, bacakta yamulma başlamış, onu PRP ile ben tedavi edeyim demek biraz iyimser bir hayalcilik olur. Ben bunu şöyle diyorum, bir ahşaptan bir dayanak yaptınız, bir tavanı taşıyor. Bu ahşap ne yaparsınız? Tabii ki kar, kış, rutubet, zaman bu ahşabın verniğini, cilasını aşındırır. O ahşapta bir takım deformasyonlara sebep olur. Bir yere kadar bunu her sene zımparalasanız ve o ahşabı verniklerseniz ahşabın ömrünü uzatırsınız. Ama bu ahşap artık bel verdi, yamuldu, Yukarıyı taşıma fiziksel olarak, mekanik olarak taşıma açıları bozuldu. İşte bu aşamada istediğiniz kadar vernik yapın. O ahşabın değişmesi gerekir. Şimdi bacak eğrilmiş, varus deformitesi dediğimiz veya halkın parantez bacak dediği deformite gelişmiş. Buradaki o eğriliği, o aşınmış kıkırdağı bir PRP ile doldurmanız, o eğriliği PRP ile düzeltme şansınız yok. O aşamada hala PRP'ye ısrarcı olmanın tek endikasyonu şu olabilir. Hasta çok ileri yaşta, 90 küsur yaşında, işte kalp açısından akciğer veya diğer hastalıkları nedeniyle sizin cerrahi müdahalenizi engelleyecek genel sıkıntıları var. O zaman bir şans, yani biraz daha bir nebze daha rahatlatalım amacıyla PRP denenebilir. Ama 60 yaşında veya 70 yaşında hastanın bacaklarında varus deformiteleri gelişmiş, artık eklem açıklığı tam bir 10-15 derece tam açılamıyor veya 70-80 derecenin ötesinde daha kıvrılamıyor, hareket kabiliyeti çok azalmış, şiddetli ağrıları var, yarım saatin altına düşmüş yürüme kapasitesi, gece uykudan uyandıran ağrıları var. Bacak da eğilmiş zaten. Şimdi bunu dizin içerisine bir 5 cc kandan ayıkladığımız sıvıyı vermek de onu tedavi edeceğini iddia edemeyiz. Orada artık seçilecek tedavi cerrahidir. Yani cerrahinin sınırları biraz daha net. Bu net sınırların dışında kalan, yani o kadar ilerlememiş, daha o deformiteler gelişmemiş bir mekanik problem, mesela bu kadar kötü olmamış ama menisküs yırtığı var. Yırtık katlandıkça ağrı yapıyor. Bu PRP vererek o yırtığı tamir edemezsiniz, dikemezsiniz. Mesela sendeki hadisemiz de oydu. Menisküsümüz yırtılmış, katlanmış artık. Katlandığı için de çok ciddi ağrıya sebep oluyor. Yani oradaki menisküs eğer dikilmeye müsait alandaysa dikmek, dikilmeye müsait alanda değilse de hafifçe tıraşlayarak o katlanarak ağrıya sebep olan mekanizmayı önlemek gerekir. İşte buraya o yırtığı ben senin kanından aldığım 5 cc'lik bir sıvı ile hazırladığım 5, onu yapıştıramam. Yani öyle bir yapışkan özelliği yok. Bunun da işte zaten MR'da görüyorsunuz, bu katlanmış, yani artık grade 3, yani 3. evre, 4. evre yırtık oluşmuş. Bunu ben PRP ile düzelteyim demek yine iyimser bir hayalcilik olur. Hastanın da tedavi sürecini uzattığı gibi tedavi olacağına olan inancı azaltır ki bence hastalardaki büyük problem bu. Çünkü insanın umutsuzluğa, yani yaşadığı negatiflikler umutsuzluk sürecine doğru itiyor. Onu yaşatmadan gerçekten doğru endikasyonla doğru tedaviyi seçmek bir doktorun mesleki başarısındaki önemli bence unsurlardan bir tanesi.
Ben mesela ameliyattan yarım saat sonra, yani uyanınca daha doğrusu hemen kalktım, yürümeye başladım. PRP'de herhalde böyle bir süreç olsaydı bile hemen yürüyemeyecektim.
Tabii PRP'nin de şöyle, biz ne diyoruz? Tamirci hücreleri içeriye salıyoruz. Onlar da hani 18 yaşına döndürmüyor. Yani oraya girdik, o bu evi <laughs> şey mimarlık programları var ya, eve giriyorlar, biri baştan yarat. Hani öyle o dizin içini ben tamamen bu şu duvarı yıkayayım, burayı alayım falan, öyle bir kabiliyetli o renovasyon programlarındaki gibi değil. O oradaki aşınmışlıkları kısmen doldurup kısmen biyolojik bir süreçle tamir etmeye çalışıyorlar. Bu bir süreç. Yani hemen o iğneyi yaptım anında rahatladı değil. Hatta o tamir etmeye başladığında ilk 2 gün hastalarda çok yangı hissi tariflenir. Yani bu dizimin içi çok yanıyor gibi oldu, iltihaplandı diye korktum diyenler oluyor. Ki onlardaki sonuç biraz daha fazla, daha iyi, yüz güldürücü sonuçlar oluyor. Çünkü mantık o. Yani ben evi de renovasyon programlarından örnek verdik. Bir mimar soksam ve işte bu duvarı yıksın, bu duvara yeni bir duvar yapsın, buraya duvar kağıdı kaplasın dediğimizde ne olur? Bir ev önce bir toz duman olur, bir gürültü olur. O toz duman, gürültü sonunda işte duvarlar tamir olur, yenilenir falan. Burada da öyle. İçeriye PRP verdiğimizde bir tamir süreci başlıyor. Ve o tamir sürecinin bir gürültüsü oluyor. Yani bir ağrısı, bir ısı artışı, bir yangı oluşturuyor. Yani enflamasyon dediğimiz tamirin en önemli basamağıdır. O sürecin başlaması gerekiyor. O yüzden o süreci geçerken biraz böyle hastalar veya ilk 2 gün hakikaten korktum hocam diye gelenler oluyor. Onun korkusu benim biraz daha mutlu, oh güzel, enflamasyon sürecini uyarmışız ve tamir süreci başlamış diye mutlu olduğum bir şey. Yani o mutsuz, ben mutlu oluyorum. Ama bu işte bıçak kadar keskin değil. Yani bıçakta işte sende olan hadise, o katlanan menisküsü tıraşladığımızda katlanma bitti, ağrı bitti. Hemen ayılınca ayağa kalktın. Hatta hastaneden kaçtım diyebilirim yani o derece. <laughs> Kendi arabanı kullanarak evine gittin. Öyle gidip çalışan hastam bile var. Aynı gün gidip çalışan hastam bile var. Tabii bu tip ameliyat süreçleri biraz daha nettir. Ya hep ya hiçtir.
Peki hocam PRP ile yani şöyle bir şey daha doğrusu merak ediyorum. Kök hücre diye bir şey de duymuştuk. Bu kök hücre ile PRP sanki bana böyle aynıymış gibi geldi. Mı acaba?
Şöyle etki mekanizması itibariyle aslında çok benzer.
Onda da bir tamir süreci yaratıyoruz ama bu sefer kullandığımız tamirciler biraz daha farklı. Yani kabaca anlatırsak yine birinde ne demiştim? Ben bir evimi verdim, hani evimi baştan yarat tarzı bir program. Bir tarafta biraz daha az tecrübeli, daha tamirciler getiriyorum ama çok az tecrübeli, evi çok bilmiyor ve bunun yaptığı. PRP bu. Yani kabiliyeti biraz daha az, beni daha az tanıyor, ne istediğimi daha az biliyor, evi daha az biliyor çünkü o anda girmiş. Kök hücre ise ben evimi daha önce yaptırttığım mimarı getiriyorum. Evimi yapan tesisatçıları getiriyorum ve ona yeniletiyorum. Yani o benim kök hücrem, benim ana hücrem. Evimin yenilenmesini onlara yaptırıyorum. Ne oluyor? Ne avantaj sağlıyor? Evimi yenilerken adam zaten daha önce evi yaptırırken ben bir şeyler söylemişim. Ben şöyle evden hoşlanıyorum. Bu yüksek tavan seviyorum. Şurasını böyle seviyorum. Adam beni tanıyor. O yüzden evi yenilerken daha avantajlı diğer hiç bilmeyene veya daha az tecrübeli olana göre. Kök hücrede, evet, kök hücrede bizzat benim, genelde bizim kök hücrelerimizin iskelet sisteminde kullanacağımız kök hücreler göbek yağı etrafında toplanır. Oradan topladığımız kök hücreleri yine etkilenmiş hasarlı bölgeye enjeksiyon yöntemiyle veriyoruz. Burada PRP'ye göre bir tık daha üstünlüğü var. Çünkü dediğim gibi evi ilk yaptırdığım mimara aslında veriyorum. Tesisatçısı, evi ilk yapan tesisatçı hangi boruyu nereden döşediğini biliyor falan gibi. Yani çok kabaca anlatıyorum. PRP'ye göre bir tık daha avantajlı. Ama yine o daha önceki verdiğim örnekte artık evin taşıyıcı tahta kolonu bel vermiş, eğrilmiş, onu bir cilayla, bir rendeyle tamir etmenin şansı yok. Onu değiştirmek gerekiyor. Yerine yenisini koymak gerekiyor. Yani mucize yine değil, denenir. Kök hücrenin de bu arada bu basit uygulanımı, yani güncel çok daha sıklıkla kullandığımız uygulanımı. Aslında gerçek anlamda kök hücrenin çok güzel ileride zaten tıp da ona doğru gidiyor. Plastik cerrahide falan kullanımı biraz daha arttı ortopediye göre. Bendeki kök hücreyi önce arttırıcı ilaçlarla kök hücre arttırılıp o kök hücreler toplanıp bir laboratuvar koşullarında ihtiyacım olan artık tendonsa tendon, kıkırdaksa kıkırdak, kassa kas dokusuna döndürecek bir dışarıda üretim. Ondan sonra da onun benim vücuduma konulması, nakledilmesi. İşte plastik cerrahların farenin sırtında kulağı kopmuş bir kişinin kulağını farenin sırtında yetiştirip onu oradan alıp insan kulağına nakletmesi. Mesela bugün kullanılan yöntemler gerçek kök hücrenin hani daha böyle kapsamlı, efektif kök hücre bu yöne doğru kayıyor.
Kullanımı. Ama tabii bu tarz kullanım çok pratik değil, çok maliyetli ve çok uzun süreçler alıyor. Bu pratikleştiği takdirde muhtemelen hani tıbbın gidişi de o yönde olacaktır. Ama şu günkü kullanım PRP'nin bir tık üstü göbek yağından aldığımız kök hücreler. Ben buna kan olarak da leğen kemiğindeki kök hücreleri, kemik iliğini alarak, ekleyerek yapıyorum. PRP'ye göre bir tık üstün ama mucize değil. Tabii PRP'den dezavantajı da bu bir artık mini operasyon anlamına geliyor. O yüzden benim tercihim bunun ameliyathanede yapılması yönünde. PRP muayenehanede herhangi bir steril koşulları sağlayabileceğiniz herhangi bir yerde yapılabilir.
Daha büyük göbekler daha mı avantajlı oluyor?
Yok, o <laughs> çok onun bir avantajı yok. O yüzden göbeği <laughs> sen büyütmeye devam etme. <laughs>
Peki bunun herhangi bir yan etkisi var mı hocam?
Yan etkisi yok. Steril koşullara dikkat ettiğiniz sürece yan etkisi çok çok az. Tabii ki sıfır diyemem. Ne kadar dikkat ederseniz edin, ciltteki bir mikrobu da içeriye ekebilirsiniz. Böyle bir riskler ama bu çok çok milyonda birlere düşüyor eğer genel sterilite koşullarına uyarsanız. Onun haricinde ilk 1-2 gün yangı oluşturuyor. Bu hastada, kimi hastada az, kimi hastada çok oluyor. Çok olması bence avantaj. Bir iki gün bir nahoş his oluşuyor. Bunun ne zaman tamamlanıyor peki bu tamir süreci? Ortalama 6 hafta gibi bir süreçtir. 6 hafta içerisinde oradaki o yangı oluşuyor ve tamir süreci tamamlandı diyebileceğimiz seviyeye geliyor.
Peki hocam başarı oranı?
Başarı oranı seçtiğiniz hastanın evresine, kilosuna, hastanın yaşam şekline, uygulama şeklinize göre değişir. %100 değil, çünkü dünyada hiçbir tedavi %100 değildir. Yani en basitinden ateş düşürücü parasetamol kullansanız da ateşiniz %100 düştü demezsiniz. O yüzden takibini yaparsınız. %100 değil. Bunlar sırasıyla bir algoritma var. İşte bu olduysa önce bunu deneriz, sonra bunu deneriz, sonra bunu deneriz, sonra bunu deneriz, sonra bunu deneriz. Zaten hani ilk tedavi %100 olsa diğerleri hani sıraya koymaya gerek kalmazdı. %100 diye bir şey yoktur hiçbir tedavide. O ama doğru hangi aşamadaysak o basamaktan, doğru basamaktan başlayıp ihtiyaca göre yükselmek gerekir. Bunun en sonunda da genelde şu ana kadar diz örneğinde konuştuk. En sonunda da diz protezi uygulamasıdır. O aşamayı gitmeyi yavaşlatıcı olarak kullandığımızda yavaşlatmak anında %100'e yakın diyebiliriz. Ama ağrıyı tamamen geçirme hedef buysa, yani sorulan başarı kriteri buysa, hayır, burada da ağrıyı %100 geçirdi, 18 yaşına döndü beklentisi ise orada da başarı oranı 0 diyebiliriz. Evet, bugün böyle bir mini konu gibiydi aslında ama bence Ortopedinin gidişatı bu yönde. PRP ve basitçe kök hücreden bahsettik. Gidişatı yavaşlatma, ameliyata olan, büyük ameliyatlara olan ihtiyacı azaltmak anlamında elimizde kullandığımız önemli silahlardan iki tanesi PRP ve kök hücre. Tabii yine söylüyorum, doğru hasta da bunu kullanmak gerekir. Her dizi, kolu, bacağı ağrıyana hadi bir PRP yapalım. Benim kendi tıbbi uygulamamda doğru bulmadığım yöntemler. Bir sonraki videoda görüşene kadar esen kalın.